Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde opposite yani zıt anlamlı kelimeleri birlikte öğreneceğiz. Kelime ezberlemenin bir diğer tekniği ise aralarında bağlantı bulunan eş anlamlı ya da zıt anlamlı kelimeleri birlikte görüp birlikte ezberlemektir. Bu dersimizde zıt anlamlı kelimelerin üzerinde duracağız. Bu kelimeleri bir kenara not alıp bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Enjoy, sevmek. Hate, hate, nefret etmek. Exciting, heyecanlı. Boring, sıkıcı. Find, bulmak. Lose, kaybetmek. Exit, çıkış. Entrance, giriş. Finish, bitirmek. Start, başlamak. Fix, onarmak. Break, kırmak. Fortune, talih, şans. Bad luck, şanssızlık. Fresh, taze. Old, eski, bayat. Ayrıca yaşlı anlamı da vardır. Healthy, sağlıklı. Ill, hasta. Heaven, cennet. Hell, cehennem. Huge, büyük. Tiny, küçük. Humid, nemli. Dry, kurutmak. Kuru. Import, ithal etme. Export, ihraç etme. Live, yaşamak. Die, ölmek. Ancient, tarihi. Modern, modern. Angel, melek. Devil, şeytan. Arrest, tutuklamak. Free, serbest bırakmak. Arrive, varmak, ulaşmak. Depart, yola çıkmak. Asleep, uykuda. Awake, uyanık, uyanmak. Attack, saldırmak. Defend, savunmak. Awful, berbat. Nice, sevimli, hoş. Brave, cesur. Coward, korkak. Careful, dikkatli. Careless, dikkatsiz. Catch, yakalamak. Miss, ıskalamak, kaçırmak.
Deep, derin. Shallow, sığ. Empty, boş. Full, dolu. Enemy, düşman. Friend, arkadaş. Failure, başarısızlık. Success, başarı. Loud, yüksek ses. Quiet, sessiz. Low, alçak. High, yüksek. Major, büyük. Minor, küçük. Male, erkek. Female, kadın. Work, çalışmak. Rest, dinlenmek. Generous, cömert. Stingy, cimri. Hard, sert, sıkı. Soft, yumuşak. Ugly, çirkin. Pretty, şirin, güzel. Cool, serin. Warm, ılık. Take, almak. Give, vermek. Dangerous, tehlikeli. Safe, güvenli. Dark, karanlık, koyu. Light, aydınlık, ışık. Destroy, tahrip etmek. Create, oluşturmak. Different, farklı. Same, aynı. Rural, kırsal. Urban, kentsel. Together, birlikte. Apart, ayrı. Sane, aklı başında. Insane, deli. First, birinci. Last, sonuncu. Send, göndermek. Receive, almak. Unique, eşsiz. Ordinary, sıradan. Useful, kullanışlı. Useless, faydasız, yararsız. Vanish, kaybolma. Appear, görünmek. Disgrace, yüz karası. Honor, onur.
Dwarf, cüce. Enormous, kocaman. Early, erken. Late, geç. Triumph, zafer. Fail, başarısızlık. Zıt anlamlı olan kelimeleri öğrendiniz. Bunları bir kenara not alıp tekrar etmeyi unutmayın. Bu kelimelerle ilgili test çözelim. Test time, test zamanı. Eğer verilen süre sizin için yeterli değilse her soruda videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz.